İşletme Analitiği Ünite 1 Özet. Bilgi türlerini birbirinden ayırt etmek. Bilgi sistemleri kapsamında bilgi, veri, durum bilgisi ve yöntem bilgisi olmak üzere üç farklı türde bulunur. Veri, gözlem, sayım ve ölçüm gibi yöntemlerle biriktirilen bilginin ham halidir. Durum bilgisi, verilerin bir sorgu ya da hesaplama işlemiyle anlamlandırılması sonucu oluşan bilgilerdir. Yöntem bilgisi ise karar vericinin durum bilgisini anlamlandırma şeklidir. Yöntem bilgisinin açık ve örtük olmak üzere iki türü vardır. Açık bilgi, herkesin kolayca erişebileceği bilgi olup, örtük bilgi, belgelenmesi kolay olmayan bilgidir. Yöntem bilgisinin özelleştirilmiş hali olan uzman bilgisi, belirli bir amaca yönelik, dar bir alanda eğitim ve deneyimle oluşturulan bilgidir. İşletme analitiğinin temel kavramlarını tanımlamak. İşletme analitiği, yöneticilerin, kurumun mevcut durumunu bilgisayarlı bilgi sistemlerinden etkin bir şekilde yararlanarak araştırması ve incelemesi sonucu yönetsel içgörülerini geliştirmeyi hedefleyen teknolojik ve yönetsel olanakların bütünü olarak tanımlanır. Karar destek sistemleri, bilginin ve bilgi sistemlerinin yönetsel karar verme konusunda öneminin fark edilmesiyle birlikte gelişmekte olan, karara yönelik bilgi sistemleridir. İşletme zekası, işletmelerin faaliyetlerinde bilgi sistemlerinin kullanımına ve yaygınlaştırılmasına yönelik çabaların bütünü olarak tanımlanır. İşletme analitiğinin betimsel analitik, kestirimci analitik ve karar analitiği olmak üzere üç farklı türü bulunur. Betimsel analitik, işletmenin mevcut durumunu anlamaya ve raporlamaya yöneliktir. Kestirimci analitik, işletmenin mevcut durumunu göz önünde bulundurarak gelecekte olabilecekleri kestirmeyi amaçlar. Karar analitiği, en iyi kararın verilebilmesine yönelik öneri içeren yöntem ve yaklaşımların bütünü olarak tanımlanır. Karar vermeyi desteklemek üzere üretilen ve toplanan verilerin tutulduğu veri yapılarına veri ambarı adı verilir. Bazı bilişim uzmanları, işletme analitiğini evrimsel ve kronolojik açıdan ele alarak üç ayrı dönemde değerlendirir. İlk dönem, bilgisayar destekli karar alma süreçleri, Analitik 1.0. İkinci dönem, büyük veri çağının başlaması, Analitik 2.0.
Üçüncü dönem, veriye dayalı ürün geliştirme süreci, Analitik 3.0. Büyük veriyi ve işletme analitiği ile ilişkilendirmek. Büyük veri, farklı kaynaklardan gelen, geleneksel veri tabanlarında tutulamayan ve yapısal olmayan veri yığınlarıdır. İşletmeler için bu büyüklükteki verilerin saklanabilirliğinden ve erişilebilirliğinden ziyade, anlamlandırılması büyük bir önem taşımaktadır. Büyük veri yığınlarının doğru işletme analitiği araçlarıyla analiz edilmesi, işletmelerin doğru kararlar almalarını sağlamaktadır. Alınan bu kararlar, işletmelere geleceğe yönelik politikalarını belirleme ve risklerini daha iyi yönetme imkanları sunar. İşletme analitiğinde kişisel analitiğin önemini açıklamak. İşletme analitiği, bir kurumda profesyonel veri bilimcileri, data scientist ve yönetim bilişim uzmanları tarafından başlatılabilir. Bu süreç içinde, analitik araçları kullanabilen yöneticilerin katkısı arttıkça, işletme analitiğinin bir parçası olan analitikle rekabet gücü daha yüksek düzeylere çıkabilir. Yönetim becerilerini kurumsal bilgi sistemleri ve analitik araçlarla buluşturabilen yöneticiler, işletme başarısına katkı sağlayabilir. İşletme tabloları, yöneticilere işletme analitiği ile yönetsel kararlar almalarını sağlayacak başlıca araçlardır. Karar vericilerin işletme analitiği araçlarından bireysel olarak sağladıkları faydalar, işletme süreçlerine olumlu katkılar sunar. İşletmelerde, söz konusu araçları etkin bir şekilde kullanan karar vericiler, kendi kararlarını analiz etme fırsatı yakalayarak elde ettikleri sonuçların değerini artırabilirler. Bilgisayar okuryazarı olan karar vericiler, analitik çeviklik seviyeleri ile doğru orantılı olarak işletme süreçlerine daha verimli bir hale gelmesine doğrudan etki edebilirler.